Lan bir gün bir markete gittim. Evin yakınında. Evin yakınında bir markete gittim. Domates alacağım. Menemenlik. La orada o manav kısmı var orada. Dış kısmında. Kapının önüne manav gibi bir şey yapmışlar işte minik. Burada bir tane gavat var orada da. Gittim dedim ki de bir dört tane dedim domates versene şunlardan dedim. <clears throat> Dört tane mi diyor. Hayır dedim, dört tane alacağım dedim. Dört tane olacak dedim. Dört tane alacağım dedim. Şöyle döndü dedi ki sen de aç gibisin dedi. Bir tane daha fazladan koyak dedi. İyi dedim. Koy hadi dedim. Dört tane istedim. Bana beş tane verdi. Öbür gün gittim. Bu sefer de küçük domates alacağım. Bir 20 tane kadar falan.
La gittim buna. O manav kısmının oraya gittim. Bu adam yok. Bekledim bekledim. Ne gelen var ne geçen var. Son girdim, ekmek aldım, bilmem ne aldım. Diğer alınacakları hallettim. Sonra döndüm bir baktım. Bu dış kapının önünde bekliyor. Makinenin başına bekleyeceğinde. Yeni gelmiş. Abi dedim baksana dedim. Geldi dedi, buyur yeğen dedim. Şu küçüklerden dedim, irilerinden bir 20 tane versene dedim. Kopardı oradan bir poşet, attı önüme. Fırlattı önüme, diyor ki al koy diyor. Diyorum, la dedim sen koysana diyorum, ben niye koyayım diyorum. Sen buradayken koy işte diyorum, ben zaten görüyorum diyorum. Kendin koyamıyor mu diyor. Benim seçmem uzun sürer dedim. Sen hemen hızlı hızlı seç dedim. Ben zaten görüyorum dedim. Aldı poşeti. Geldi böyle. Sen dedi saymayı bilmiyorsun herhalde dedi. Yo dedim, o nereden çıktı dedim. Bir gülerek dedi. Sen ne de belli dedi saymayı bilmiyorsun dedi. Daşşak geçiyor benden. Amına koydum oğlum.
Burada bir tane görevi var. Bir tane görevi var. Pezevengin. Kodum götü ya. <clears throat> Onu da yarım yamalak yapıyor. İçi gidiyor yaparken. Dedim ya bir sen koy diye. Sanki başka bir şeye koy dedik ya. Buna kodum oğlum. Ben bilmiyor muyum lan onu alıp da koymasını, amına kodum, yorgunum orada sabahtan beri okulda bir dünya bir şey yapmışım. 2 dakika seç koy işte, ben görüyorum zaten hangisini seçtin. Kavatın oğlum. Seçiyor, seçerken de böyle çürüklerini karıştırmaya çalışıyor dedim. Ulan onu niye alıyorsun, şunu alsana diyor. Öyle değiştiriyor. Hayret, ben gittim saydım tam 20 tane vardı. Ve fazladan karıştırmamış bu sefer. Ona şaşırdıydım yani. La bir günde gittim gene. Dün gene gittim, bu sefer de havuç alacağım. Havuç alacağım, 2 tane gideceğim. Lan baktım gene o dış kapının önünde bekliyor. Makine boş duruyordu. Girdim. Gene geldi arkamdan, buyur yeğenim diyor. Biraz sesleniyorum da öyle giriyor. Gerizekalı. Bir dedim bir iki tane havuç versene dedim. Ne alacaksın dedi. Havuç alacağım dedim. Bir iki tane havuç versene dedim. E alsana dedi.
Lan İbne poşet ver de alalım amına koyayım seni. Orada makinede bekleyeceğine gitmişsin dışarıda bekliyor. 2 saat poşet anası. 2 saat poşet de vermedi bana orada. Al sana diyor. Ben gidip elimde almasını bilmiyor muyum? İbne. Saçma sapan iş yapıyor. Aptal aptal laf sokmaya çalışıyor. Bilmem ne yapmaya çalışıyor. Kafa kırık yani adam. Gerizekalının teki. İki tane havuç alana bir kadar bile canım çıktı yani. Gidiyoruz, adam makinenin başında yok. Kayboluyor gidiyor yani. Gelene kadar da 2 saat bekliyorum öyle. Ya hayır bir de yani adama lan iyi akşamlar diyoruz, kolay gelsin diyoruz. Hiç sikinde değil yani. Hiç umursamıyor. Yüzüne bakmıyor insan. Bir kere de kavun aldıydım ben oradan canım çekti diye. Abi dedim şöyle tazesinden güzelinden bir tane versem dedim. <clears throat> Gitmiş o kadar sapsarı kavunun içinden vere vere keleğini vermiş. Hiç tadı yok böyle, ne tadı var ne tuzu var ne rengi var. Çok kötüydü yani, 55 lira da para verdiydim ona. Bir de malın kötüsünü kakalıyor yani. Keşke kendim seçseydim.
Yani bak ne istediğim miktarda veriyor. Ne istediğim malı istediğim gibi veriyor. Kalitesizini veriyor. Sonra bilmem ne yapıyor. E bu adamın orada ne işin ya işi ne o zaman oraya yazın makinen nasıl kullanacağını ben kendim tartar giderim yani. Kendim seçerim, kendim tartarım. O adamın şeyi ne o zaman orada ya? Bomboş insan ya. İki saat bizi de uğraştırıyor. Ya kolay gelsin diyoruz, iyi akşamlar diyoruz, adamın umurunda değil ya. İnsan bir teşekkür eder, bilmem ne yapar zaten. Hadi kasiyer orada sıra mıra oluyor. Orada hızlı şey yapması gerekiyor. Tepki veremeyebilir. Sen bomboş sik gibi duruyorsun orada. Sen niye geliyorsun ya? Yufkacısı bitiyor, manavı çıkıyor, bilmem ne oluyor. Saçma sapan tipler ya. Cinnet getireceğim günü olacak yani. Valla bir cinnet her şeyi çözer diyorlar zaten. Onu istiyorlar. Hadi şerefsiz.